Ya bırak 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 Allah aşkına bırak.
Abi yani sonuçta diyorum ilişkimizin bozuldu.
Gel gel. Gel.
Abi seninle görüşmek isteyenler bunlar.
Ne var abi söyleyin.
Ee, efendim saygılar. Ee, bizim burada bir arkadaşımız çalışıyormuş. Kendisi burada çalıştığı süre zarfında bir takım sıkıntılarla karşılaşmış. Yüksel, yüksel. Akabinde arkadaşımızın işine biraz son verilme durumları olmuş galiba. Yani öyle duyumlar aldık. Yüksel, yüksel. Ve onunla ilgili ben buraya konuşmak için geldim. Neticede kendisi bu iş yerinde çalışıyordu. Ve arkadaşımız ve işte her gün buraya muntazam bir şekilde buraya geleceğini ve dükkanı açacağını söyledi. Bununla ilgili ne yapalım, nasıl yapalım yani? Onu bir çözelim yani.
Yürü gidin.
Çok özür dileriz abi. Arkadaş ne rezil olduk ya adama. Nasıl yapacağız ki? O ne ya hıp hıp hıp? Ne o hıp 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 bir şey oldu?
Bak bak.
O ne gülmek ya? Niçin gülüyorsun ki? O gülüşü içeri soksan mı?
Harika.
Hemen şey...
Ne içeri sokacağım?
O gülüşü, kahkahalarını içeri sokar mısın tek tek?
Sen hallerini görmedin mi? Ben nasıl sokayım onları içeri?
Hallerim hangi, hangi hallerim?
Ne hani sertleşecektin sen?
Sen...
Arkadan sana yüksel, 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 yüksel diyorum.
İşte yüksel yüksel dedin. Ben yüksel dedikçe ben o kadar yükseldim. Demek ki daha fazla sertleşemiyorsam...
Arkadaş o kadar sertleşebiliyorsan girmeyeceksin o işe. En son buralara vardım böyle bir şey.
Ona...
He, dık. Ya buna dük. O şive neydi?
O şiveye girmek mecburiyetinde kaldım ben abi. Çünkü neden?
Niye?
Biraz daha etkileyici olur diye sandımsa.
Ha korkutacaksın.
E, korkutmak gibi değil hani böyle olur, olur ya sapık arar telefonda öyle konuşursun.
Ha.
Adam arayacaksın mı daha burayı falan dersin. O etki o şekilde konuşursun.
Aramayacaksın.
Öyle bir etki yaratmak istedim ama ben demek ki daha fazla sertleşemiyorum.
He olmadı ama.
Adam bir de yumuşak çıktı ya.
Biz ne yapacağız?
Ne yapsak? İsmail abi gibi bir şey yapsak. İsmail abi ne derdi bak böyle durumlarda?
Ne derdi?
Derdi ki gidin derdi bulun kızı.
Ha?
Efendi gibi götürün adamın karşısına derdini anlatsın. Halletsinler meselelerini demez miydi İsmail abi hep?
İsmail abi.
Bu şekilde konuşmaz mıydı?
Gidin, gidin buluşun. Şey, ya bırak İsmail. Gidin ağzını burnunu kırarım.
Ha öyle mi yapsak acaba?
Ha, hadi.
Koşmayalım mı?
Koş.